Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Uyandım, duşumu aldım. Şimdi bakımlarımı yaparken sizlerle birazcık sohbet etmek ve videoyu açmak istedim. Önümüzdeki iki üç gün boyunca birlikteyiz arkadaşlar. Sizinle böyle güzel uzun bir vlog çekiyor olacağım. Gizem ve Merve ile birlikte Sapanca'ya gidiyoruz. Çok tatlı bir otel bulduk. Şöyle minik bir tatil yapacağız diyeyim. Bu videoyu yayınladığımda sanırım benim finallerim başlamış olacak. Yani final öncesi bana güzel bir motivasyon olacak gerçekten. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Çok da güzel bir yere benziyor. Neyse zaten hepsini göstereceğim size. Şimdi benim şöyle bir, bir saatim daha var. Hazırlanacağım. Kahvaltımı yapacağım. Onun sonrasında Gizem'le Merve beni gelip alacaklar. Buradan da yolumuza devam edeceğiz. Zaten bütün ayrıntıları ben size anlatırım. Şimdi kremlerimi sürüyorum. Sonrasında da hızlı bir şekilde saçımı kurutmaya gidiyorum. Saçlarımı kuruttum. Bu sırada kahvaltımı da yaptım. İyi oldu. Şimdi makyaj yapacağım. Sürekli kullandığım makyaj malzemelerinin hepsi bavulda. O yüzden artık buradakilerden bir şey çıkartmaya çalışacağım. Bu arada hala daha birazcık vaktim var. Beni Gizem'le Merve alacaklar. O yüzden önce onların çıkması gerekiyor. Otele giriş de böyle iki gibiymiş. O yüzden böyle tam saatinde otele girelim dedik. Şimdi makyajıma başlıyorum. Sonrasında bekleyeceğiz. Evet, ben giyindim. Şöyle tatlış bir elbise giydim. Her zamanki gibi takılarımı taktım. Makyajımı da yaptım. Şimdi Gizem'le Merve'yi bekliyorum. Çok ufak bir rotarımız olacak gibi gözüküyor ama hiç önemli değil. Onları beklerken birazcık oyalanacağım. Çıktıktan sonra da geri geleceğim. Evet, ben şimdi arabaya geldim. Birkaç iş girdi araya. O yüzden bir tık daha programımızın ilerisindeyiz ama şimdi yola çıktık. Şimdi size Gizem'le Merve'yi gösteriyorum.
Hello.
Selam kızlar.
Vallahi buluştuk, gidiyoruz.
Değil mi?
Bakalım. Ben ilk defa gidiyorum.
Sonunda.
Bakın yanımızda kim var? Pakoş bizimle, inanabiliyor musunuz? Kalacağımız yeri göreceksiniz zaten gidince. Müsait gerçekten hayvan hepsi.
Bak bak kameraya şov yapıyor. Bak patisini öne aldı.
Vallahi bırakamadım onu
Bir şeyler yapıyor.
Pakoş.
evde.
Yeğen, yeğenim. Teyzesi kurban olsun. Yeğen diyemedim yalnız. Teyzesi kurban olsun. Şimdi yola çıktık. Bence bir buçuk saate falan gideriz ya.
Evet, bir buçuk saat gösteriyor.
Aynen dur en konum atmış.
Çok bir yolumuz yok. Gidiyoruz bakalım.
Arkadaşlar biz geldik. Şimdi size etrafı gezdireceğim. Bu şekilde üçgen bungalov evler var. Burada havuzumuz var. Burası da bizim evimiz. Bu dört kişilik bir ev. Hani gelmeyi düşünenler için M C Sapanca ya da M C Sapanca buranın adı. Bizimki M C beş. Şöyle geliyorsunuz. Burası bahçemiz. Yani o kadar beğendim ki gerçekten. Etrafta müthiş bir çimen kokusu var. Kuş cıvıltıları. Şu an huzurda oldum gerçekten. Şimdi içeri giriyoruz. Size içeriği göstereceğim hemen. Şimdi evimizin içerisine hafiften böyle bir yerleştik. İki katlı efendim evimiz.
Çok güzel.
<laughs> Gizem Hanım kaç metrekare?
elli beş falan diye okumuştum ama emin değilim.
Ha.
Böyle bir televizyon şeyine bakarken gördüm ama böyle çok ferah hissettiriyor.
İnanılmaz ferah çünkü yüksek tavan. Bu arada Pakize'ye bakın Allah aşkına.
Evet.
<laughs> Pakize Hanım keşifte şu an.
Gel. Ay.
Ay miyu miyu miyu. Aşkım.
Oy oy tamam tamam.
Oy. Tamam hadi gez bakalım.
Gel sen mamanı ye gel.
<laughs> Burada şöyle bir mutfağımız var. Bu arada yani bayağı bir kettle'dı, şeydi, bardaktı falan güzel şeyler var gerçekten. Alt katta iki odamız, bir de banyomuz var. Şu an Merve <laughs> banyoda makyaj yapıyor. Burada küçük bir oda var bu şekilde. Evet, tekrardan banyoyu göstereyim. Banyo da çok şık çünkü bence. Bu odayı da giyinme odası yaptık. Şöyle şu şekilde. Şimdi üst kata çıkıyorum. Merve daha önce gelmişti. Zaten biz de Merve'nin tavsiyesiyle geldik. O yüzden sağ olsun üst katı Gizem'le bana bahşetti diyeyim. Üst kat şu şekilde. Aa bak burada da askılık varmış Gizem. Ondan sonra böyle bir manzaramız var. Gerçekten bayıldım ya. Bakar mısınız ne kadar yüksek olduğuna? Çok güzel. Şimdi evimiz için market alışverişine geldik. Burada vallahi Sapanca'da yakınlarda Migros, Carrefour bayağı bir şey varmış. İyi oldu. Şimdi Migros'a geldik. Arabamızı alıp içeri giriyoruz. Yemeğimizi kendimiz hazırlayacağız odada. Aslında otelde kahvaltı falan varmış ama yine de yemeği kendimiz hazırlayalım dedik. Güzel bir sofra olacak bakalım. Gizem Hanım ne düşünüyorsunuz otel hakkında?
Vallahi çok beğendim. Bir an önce gidip ayaklarımı uzatıp keyif anına ışınlanmak istiyorum.
Hı hı. Ben de aynı şekilde bayıldım. Şimdi alışveriş. Alışverişimizi yaptık. Vallahi bayağı bir şey aldık. Yiyecekler aldık, içkiler aldık. Abur cuburlar aldık. Biraz diyete elveda ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi kasa. Sonunda keyifli ortamımızı hazırlayabildik. Eve geldik. Her şeyi dolaba yerleştirdik. Meyve tabağımız ve böyle birazcık atıştırmalıklarımız, şaraplarımız. Kızlar telefona gömülü şu an. <laughs>
Vallahi bir orası bir burası.
Sürekli böyle bir story koyma hali. Keyifler fena yerinde gerçekten.
Şimdi akşam moduna geçtik. Birazcık keyfimizi yaptık, sohbet muhabbetimizi ettik. Şimdi şöyle herkes eşofmanlarını, sivitlerini giydi. Yemek hazırlıklarına başlıyoruz.
Pasta.
Pasta. Evet, menümüzde ne var? Buyurun efendim.
Ee, arabiyata.
Evet.
<laughs>
Evet, Merve Hanım siz daha yetkilisiniz.
Bugün İtalyan, evet, İtalyan gecesi yapıyoruz. Bugün işte burratamız, makarnamız. Şimdi hep birlikte bir şeyler yapacağız.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama bir şey dur bakayım.
Tamam, şimdi yağ istedik. Bize <laughs> resepsiyondan yağ getirecekler.
Ay Gizem, çok özür dilerim.
Burratamız var. Efendim başka peynir tabağımız, meyveler, kuru yemişler, şarabımız, prosecco'muz.
Peynir tabağımız olacak. Daha ne olsun?
Doğru, daha ne olsun? <laughs>
Daha ne olsun? Tamam, süper. O zaman şimdilik yağ bekleyelim biz. Makarnamız pişti. Üzerine sosumuzu ekledik. Arabiyata mıydı bu sos?
Evet.
Hı. Onun dışında
Parmesan ilave edeceğiz. Fesleğen ekleyeceğiz.
tamam, bir de zeytin de koyacağız.
Ha, evet, zeytin.
Evet.
Zeytini de ekleyebiliriz.
Siyah zeytin çok yakışıyor.
Burada da burratamız oluyor. Peynir tabağımız da hazır. Yani şu an sofra son hızıyla devam ediyor. Bence bayağı lezzetli şeyler ortaya çıkacak bu arada kızlar.
Bence de ağzım sulandı benim.
Bence de.
Benim de birazcık sulandı.
Aynen.
Şimdi size soframızı gösteriyorum. O kadar güzel oldu ki. Herkesin ellerine sağlık diyeyim. Çok güzel oldu. Makarnanın da tadına baktık, gayet lezzetli. Şimdi yeme vakti. Evet, bize ateş getirdiler. Şu an ortamımız şahane oldu Merve.
Mükemmel.
Ne diyorsun?
Ben şu an mest oluyorum.
Değil mi?
<laughs> Güzel.
İnanılmaz hoşumuza gitti bu ateşle birlikte. Çok aydınlık da oldu. Sıcacık şu an. Çok güzel vallahi. Ay biz bir muhabbete daldık ki. <laughs> Yani bayağı uzun bir süre muhabbet ettik. Sonra üşüdük, içeri girdik. Artık makyajlarımızı falan çıkarttık. Uykuya hazırız.
Çok mayıştım şu an.
Ben de ya. Bir tık üşümüştüm bu arada. Üstüme sivitimi falan giydim ama şu anda da terledim Gizem ya.
Evet, bu üst kat bir de sabaha karşı iyice ısınır.
Gizem Allah aşkına Pakize'ye bak bir.
Heh, ben de seni arıyordum.
Pakoş.
Gel.
Teyzoşum.
Gel. Burası senin yerin, gel.
Ay Pakize çok komik ya.
Koklama her yeri, gel.
Bu arada odamız şu an bu şekilde. Yani bu çatı katı olduğu için birazcık sıcak gerçekten. Ama çok keyifli.
Dedim çok
<laughs> Bu arada Pakize'nin de yatağı var gördüğünüz.
<laughs> Ama yerinde asla durmuyor.
Pek uslu değil, evet. Diğeri de asla durmuyor ama normal. Hadi yatalım artık. İyi geceler.
Geceler.
Yarın görüşürüz.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne başladık. Erken kalkmayı planlıyorduk ama onda ancak kalkabildik. Olsun. Şimdi kahvaltı isteyeceğiz sanırım. Böyle şey yapabiliyorlarmış. Kahvaltı istediğinizde gelip verandaya e, hazırlayabiliyorlarmış. Gerçekten yani daha sadece bir gündür buradayız ama o kadar memnun kaldık ki inanılmaz ilgililer. Buradaki çalışanlar, ortam harika. Şu an böyle sabah sabah huzur ortamı, size de göstereyim etrafı. Böyle kuş sesleri. Harika gerçekten. Yağmur yağacak diyorlardı ama yağmadı. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Günaydın Merveciğim.
Günaydın.
Nasıl uyudun?
Valla çok rahattı.
Değil mi?
Bayağı çok güzel uyudum burada.
Evet, çok iyi uyuduk gerçekten. Gizoş'cum, baş başa romantik bir uyku sonrası.
Günaydın. Evet, artı pakoş. <laughs> Ayak ucumuza konmuş.
<laughs> Pakoşlar. Çok tatlı ya. Biraz önce söyledim, sen farkında değilsin. Ben gece bir yerde sana bir şey yaptım. Yani vurmak gibi demeyeyim de yorganı falan çektim bir anda.
Olabilir. Yorgan bir tık küçüktü çünkü.
Evet.
Açılıyorduk ikimiz de.
<laughs> Evet. Sonra sen onu geri almak istedin. Sonra ben sana <laughs> geri verdim.
Öyle mi? Bak hiç hatırlamıyorum.
Sen geri almak isteyince ben fark ettim zaten.
Yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor? Ha, Allah, kapatalım hemen. Bu arada kahvaltımızı göstereyim. Yani o kadar güzel ki gerçekten. Getirdiler, soframızı kurdular. Biz de şimdi keyifle yiyeceğiz. Şimdi kahve içmeye havuz kenarına gelelim dedik. Gerçekten burası da çok güzelmiş ya. Buranın her ortamı mı güzel olur? Şöyle göstereyim size. Havuz. Aynen bu. Gizem Hanım ya. Ne kadar hoş gözüküyorsunuz.
Ay Gizem, ben seni işte.
<laughs> Vallahi bu güzellik.
Bakımımı ihmal etmem.
E tabi tabi. Kırmızı çizgim.
Ay.
Maskem.
Biz de biraz sonra yapalım.
Evet, biz de yapalım. Kıskandım şu an.
Ya motive ediyorum sizi.
<laughs> Kahvelerimizi de aldık. Yine bir keyif moment. Evet. Biz birazcık keyif yaptık. Hatta kendimize böyle şampanya falan koyduk. Ben bu sırada makyaj yaptım. Birazcık Instagram'a story çektim. Şöyle bir giyindim ve şimdi ne için hazırlanıyoruz? Hatta bakın Gizem arkada makyaj yapıp video <laughs> çekiyor. Ee, şimdi Reels çekmek istiyoruz iki tane. O yüzden onun için hazırlanıp giyiniyoruz. Bir yandan çok güzel bir karışım yaptık böyle meyve suyu ve şampanya ile birlikte. Onu içiyoruz. Reels'larımızı da çekelim dedik çünkü hava yağmurluydu. Şu anda bayağı güzel bir şekilde güneş açtı. Gerçekten çok güzel oldu hava. Şu an bizde modlar bu şekilde. Fotoğraf çekiliyoruz. Şurada benim <laughs> kameram var. Kameraya doğru gideyim. Burada Allah bir tane Reels çekimi mevcut. Ben de bu şekildeyim şu an. Çok zor bir Reels'mış ya. İlk başta kolay geldi ama sizi çok uğraştırıyorum şu an.
Hayır canım, sen yoruldun. <laughs> Manken
Neyse.
Beşinci kombinimizle <laughs> devam ediyoruz. Reels'larımızı çektik. Totalde üç tane Reels çektik. Üstüne bir de milyonlarca <laughs> fotoğraf çektik.
Çok özenirdim böyle diyenlere, bugün hiç Reels çektim. <laughs>
Evet ya, ama çok zor oluyor gerçekten.
Zormuş.
Bayağı zor oluyor.
Senin Reels'ın biraz şeydi, kombinle.
Benim anamızı ağlattı gerçekten. Şimdi biraz oturuyoruz. Burada yemek varmış bu arada. Biz onu bilmiyorduk. E, içeride mutfak olduğu için hani bir şey sipariş veremeyiz diye düşünmüştük ama şöyle bir menüyü göstereyim. Çünkü gelmek isteyenler için bence önemli yani. Şurada bayağı hatta bir kafe menüsü gibi her şey varmış. Buradan bir şeyler söyledik. Ay kızlar, tatlı bile varmış. Neyse kapıyorum. Sanki dikkat ediyormuş gibi. Neyse.
Ama burada böyle oldu ya.
Evet. Şimdi birazcık daha keyif yapıyoruz. Bir markete falan gidecek miyiz kızlar?
Gidelim.
İçecek için gideriz.
Bir şeyler alalım.
Evet, gidelim.
Tamam. Hadi bakalım. Yemeklerimiz geldi. Ben bayağı acıktım vallahi kızlar, sizi bilmiyorum ama.
Ben de çok acıktım.
Ben de aşırı, aşırı açım.
Acıktınız değil mi? Evet ama çok güzel geldi yemekler.
<laughs>
Şimdi soframız hazır. Başlıyoruz. Yemeklerimizi yedik. Pakize de burada oturuyor. Ben de biraz onu sevmeye geldim. Şu an o kadar tatlı ki. Her zaman sevdiğim yok kendisini ama şu an çok tatlı Pakoş. Anneciğim. Yalan aşk. Yalan bebeğim. Ah, aferin benim bebeğime. Allah'ım gerçekten çok tatlı bir bebek bu. Biz yine uyku moduna geçtik. Artık pijamalar falan da giyindi ufaktan. Yukarı doğru çıkacağız birazdan Gizem'le birlikte. Ay vallahi bir uykumuz geldi bizim bugün ya. Son gecemiz. Birazcık üzgünüz ama artık ne yapalım. Yine de çok keyifli geçti. Yarın sabah erken kalkmaya çalışacağız. Kalkarız ama herhalde ya. Değil mi? Alarm kurup kalkacağız mecbur. İnşallah. Yarın çünkü on ikide check out yapmamız lazım. O yüzden bakalım. Şimdi yatağa doğru ilerliyoruz. Herkese günaydın. Biz uyandık. Ben duşumu aldım. Saçlarımı birazcık kuruttum. Şimdi bitki çayı keyfi <laughs> yapıyoruz. Bu sabah kahvaltımızı kendimiz hazırlayacağız ama öncesinde bir keyif yapalım dedik. Bugün de hava aksi gibi inanılmaz güzel gerçekten. Bayağı böyle yemyeşil. Çok güzel. Hiç gitmek istemiyorum kızlar ya. Değil mi?
Hani böyle bir iki gün daha kalınırmış hani
Hiç gidesim yok.
Aynen.
şey olsa, işin gücün olmasa.
Keşke valla.
Sıkılmadım yani.
Hiç hem de.
Ben de.
Bugün kahvaltımızı kendimiz hazırladık. Sosisli yiyeceğiz. Zararlı yaşama devam. Gizem'in elinde de yine <laughs> burratamız var. En sevdiğimiz menülerden. O zaman bunu da alabilirim değil mi? Aa dur, sen bunu götür Gizem, ben çaylarımızı koyayım.
Tamam.
Aldın değil mi?
Aldım.
Heh, tamam. Şurada çaylarımız var. Çay koyalım. Evet, sofra şu anda hazır oldu. Yine keyifli bir menü. Of, son bir iki saatimiz kaldı Merve.
Evet, çok az kaldı ya vallahi.
Gitmek istemiyoruz.
Bir saat elli beş dakika kalmış.
Yapma ya.
Çok güzel baksana, hava da çok güzel.
Ve son günümüzden herkese merhaba.
Hava da çok güzel. Herkese merhaba. <laughs> Çok üzgünüz gerçekten.
Ya. Hava da şansa bugün ekstra sıcak. Tam havuza da girilirmiş.
Neyse, artık yiyip keyfimizi çıkartalım. Son demler. Pakize dışarıdaki kediye neler yapıyor. Pakoş hazırlan Pakoş, çantanı hazırla, gidiyoruz hadi.
Ay çok hüzünlü. Gerçekten. Ben de hazırladım bavulumu. Burası Gizem'le <laughs> kıyafet odamız. Hazırladık eşyalarımızı. Vallahi birazdan çıkacağız. Ama belki bir kahve içeriz. Değil mi kızlar? Şu havuzun orada falan.
Ay evet olur.
İçeriz kahve. Ondan sonra artık yolcu yolunda gerek. Ama hiç gitmek istemiyorum. Biz yola çıktık arkadaşlar. Maalesef tatilimiz sona erdi. Bavulları falan yerleştirmekle uğraştık. Biraz o kısımları çekemedim. Şimdi arabadayız. Pakoş yine miyavlıyor <laughs> birazcık. Hiç istemiyor gerçekten kabının içerisinde durmak şu an ama birazdan uyur değil mi annesi?
Herhalde uyumasa bile çömer.
Uyur uyur biraz da.
Ne yapıyor şu an, oturuyor mu?
Çok tatlı. Bir şu an bir huysuzlanıyor. Çok tatlı.
Anne beni çık.
Evet, ben eve geldim. Yol gerçekten aşırı kısa sürdü arkadaşlar. Yani maksimum bir buçuk saatte herhalde gelmişizdir. Gizem'le Merve'nin daha yolu var ama ben rahatım. Eve geldim, birazcık soluklandım. Üstüm başımı değiştirdim. Videoyu kapatmaya geldim. Gerçekten çok keyifli, beni çok motive eden, modumu çok yükselten bir iki üç gün geçirdik. Otelde iki gece üç gün kaldık zaten. Umarım size de güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Hani dolu dolu geçti benim için. Hem böyle sohbet muhabbet çok güzeldi. Hem bir yandan vlog çekiyorum. Instagram'a bir sürü reels fotoğraf falan çektik. Hani umarım aktarabilmişimdir. Ben de merak ediyorum şu an nasıl bir vlog ortaya çıktığını. Ama gerçekten çok keyifliydi. Kaldığımız yeri hiç bilmiyordum. Yani öyle reklam falan zannedenler olabilir. Çünkü Instagram'da öyle sananlar oldu. Ama kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Merve gitmişti daha önce oraya. Merve bize tavsiye etti. Ben böyle böyle bir yere gittim, çok güzeldi, siz de gelin diye. İyi ki de tavsiye etmiş. İyi ki de gitmişiz. Çünkü çok mutlu oldum. Çalışanlar aşırı ilgiliydi. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Herkese karşı, yani zaten totalde beş ev vardı. Herkese karşı inanılmaz ilgililerdi. Çok kibarlardı. Bu da benim özellikle bu tarz gittiğim otellerde, restoranlarda en çok dikkat ettiğim şeydir gerçekten. Onun dışında yiyecekler falan da çok lezzetliydi. Her şey tertemizdi. Pakize'nin bizle birlikte olması da çok tatlıydı. Öyle yani, çok keyfim yerinde. E şimdi birazdan ders çalışmaya başlayacağım ama o olsun, en azından çok motive oldum. Önemli olan da bu. Evet, videomuz bitti. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.